Herkese merhaba. Jochef in the Kitchen'ın yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Size bir soru sorayım. Hiç Adana böreği yediniz mi? Ya da şöyle sorayım. Hiç Adana'da Adana böreği yediniz mi? Ben ikisini de yedim ve çok seviyorum. Bayılıyorum hatta. O yüzden malumunuz biliyorsunuz Amerika'dayız. Burada Adana böreği ne gezer? O yüzden dedik ki evde yapalım biz bu böreği. En güzel şekilde evde yapılabilecek bir Adana böreği tarifi uyduralım. Bunu tutturalım. Seyircilerimizle, abonelerimizle, bizi sevenlerle bunu paylaşalım dedik. Uzun zamandır üstünde çalışıyoruz. Tam böyle en mükemmel böreği nasıl yapabiliriz diye uğraşıyorduk. Peynirini değiştirdik, yapım aşamasını, hamurlarını değiştirdik vesaire. Ve en sonunda en mükemmelini bulduk diyebiliriz. O yüzden bugün bunu sizinle paylaşmak için buradayız. Adana böreğinin birkaç tane püf noktası var dikkat etmeniz gereken. Onun dışında korkulacak hiçbir şey yok. Tamamen mizampasınıza bağlı bir şey aslında bu. Mizampas ne demek? Mizampas bizim mutfaklarda sıkça kullandığımız bir terim. Fransızcadan geliyor. Tam kelime karşılığı aslında her şey yerinde demek. Bu da bizim ön hazırlığımızı temsil ediyor mutfakta. Ön hazırlığınız eğer düzgünse, her şeyi önceden hazırlarsanız bu böreği yapmak inanılmaz kolay. Birkaç püf noktası var demiştim. Bunlardan bazıları peynir. Seçeceğiniz peynir çok önemli. Sünmesi lazım, lezzetli bir peynir olması lazım. Bu iki husus bu börekte çok önemli. Diğer bir husus da yapacağınız katmanlar. Biliyorsunuz dışı çıtır olan bir börek bu. İçi aynı zamanda da yumuşak kalıyor. O yüzden yaptığımız birkaç şey var bu börekle alakalı. İşte baklava yufkası kullanılıyor. İçine de su böreği yufkası kullanılıyor. Bütün detayları tarifimizin içinde hepsini teker teker konuşacağız. Aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Adana böreği son zamanlarda popüler olmuş olan bir börek. Evet, Adana'da yedik, İstanbul'da yedik. Yani çok güzel yapan da var, hakkını veremeyen de var maalesef. Ama dediğim gibi bu tarif sizi tamamen tatmin edebilecek bir tarif. Adana'da yapan o ustalara kadar olamayız ama evde yapabileceğiniz Adana böreğine en yakın tarif olacaktır bu. O yüzden şimdi kağıt kalemi yanınıza alın çünkü tarifimiz başlıyor.
Evet, tarifimize başlarken dediğim gibi mizamplasımız, yani ön hazırlığımızın iyi olması lazım. Ben bugün müthiş bir ön hazırlık yaptım. Her şeyimi hazırladım. Karşınızda yapmam gereken herhangi bir hazırlık yok. Hem videonun sıkıcı olmaması adına, gereksiz uzamaması için bütün ön hazırlığımı yaptım. Yapmamız gereken tek şey, hem size tek tek ürünleri tanıtacağım, yapmanız gereken o püf noktalarından bahsedeceğim. Hem de yavaş yavaş böreğimizi yapacağız. Yapmamız gereken ilk şey, bakın ben onu yaptım. Tereyağımızı erittim. Şimdi bu börek için saf yağ elde etmemiz lazım. Saf yağı nasıl elde ediyoruz? Tereyağımızı eritiyoruz ve ardından üstünde oluşan süt köpüğünü bir kaşık yardımıyla şöyle topluyoruz. Bu süt köpüğünü şöyle ayıracağım. Altta da sütümüzden tortular var. Onları da almayacağız. O yüzden tereyağımızı, saf yağımızı kullanırken sadece yağ olan kısmı kullanacağız. Dibine kadar değdirmeyeceğiz kaşığımızı ki o tortular da gelmesin bize. Şimdi yağımızı elde ettik. Yağımızı kenara alabiliriz. Çoğu yemekte olduğu gibi fark etmişsinizdir. Bu e, döküm tavayı ben çok kullanıyorum. Bundan önce birkaç denemem oldu. Tepside de yaptık. Emaye tepside de yaptık. Başka bir kapta denedik. Ama en güzel sonucu biz bu döküm tavada aldık. Çünkü bu döküm tavanın işte özelliklerinden bir tanesi ısıyı hapsetmesi. Ee, burada da malumunuz bizim alevli ocağımız yok. Elektrikli ocağımız var. O yüzden pişirme konusunda diğer kaplarda biraz zorlandık. Ama bunda çok güzel pişti. Çıtır çıtır oldu. Çok güzel de kızardı. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Yapmamız gereken ilk işlem bunu güzelce bir yağlamak. Dibini güzelce bir yağlıyoruz. Evet, güzelce yağladık. Şimdi şunu iki dakika kenara alıyorum. Baklava yufkamız var. Şimdi bu börekte kullanılan iki çeşit yufka var. Bir tanesi baklava yufkası, diğeri de su böreği yufkası. Baklava yufkasını altına ve üstüne kullanıyoruz. Ara katlarında da su böreği yufkası oluyor. Yumuşak olmasının nedeni de o. Şimdi on kat baklava yufkası dizeceğiz. Baklava yapar gibi on kat tek tek bu şekilde şöyle tavanın iyice güzel bir şekilde yayıldığına emin olalım. Kenarlarını yapıştıralım. Şöyle bir fırça yeterli. Emin olun. Ben fazlasını koydum. Burada fenalıklar geçiriyorduk. Bir tanesi yeterli ve fırçanızla sürmeyin. Sadece damlatın ve bırakın.
Evet, onuncu katımızı da attık. on katı attıktan sonra şimdi bunu kesmemiz lazım. Şöyle dilimler halinde iyice belirli olacak şekilde keseceğiz. Güzelce kestik ve şimdi artık ara katlarına başlayabiliriz. Gene bu katımızı yağlıyoruz. Ve şimdi ara katı için su böreği yufkasıyla devam edeceğiz. Bu esnada ben baklava hamurumu kapatıyorum ki kurumasın. Burada iki tane büyük yufkam var. Onları kullanacağım. Dörde bölünmüş şekilde yeterli oluyor. Onun dışında da süt ve yumurtam var. Burada aşağı yukarı dört yüz mililitre kadar da bir sütüm var. dört yüz mililitre sütü bir kaba alıyorum. İçine de iki tane yumurta kırıyorum. Bunları güzelce çırpıyorum. Yufkalarımı bakın şöyle yarım zaten. Bunları ben alıyorum. Şöyle bir katlıyorum. Bir daha katlıyorum. Ve parça parça kesip bu hazırlamış olduğum karışımın içine ekliyorum. Diğer yarısını da aynı şekilde şöyle katlıyorum. Ve bunları da böyle parça parça atıyorum içine. Peynir seçiminde de bayağı bir uğraştık açıkçası. Dil peyniri kullandık. Buradaki dil peynirinin kalitesinden dolayı olmadı. Çeçil peyniri kullandık. Oldu. Çeçil peyniri tuzlu bir peynir biliyorsunuz. O yüzden dikkatli bir şekilde kullanmanız lazım. Kullanacağınız miktarı iyi ayarlamanız lazım. Bugün çeçil peyniri kullanacağız. Burada çeçil peynirim var. Ee, burada da hem kolot peyniri hem de künefe peynirimiz var. Künefe peyniri biliyorsunuz sünmesiyle ünlü. Kolot peyniri keza öyle. E, mıhlama yapılırken kullanılıyor. Çeçil peyniri de sünüyor. E, tuzluluk oranı fazla. Lezzetli bir peynir. Bu üçünü kullanacağım. Künefe peynirini çok kullanmadım. Az var içinde ama sünmesine yardımcı olacak, ekstra bir sünme kazandıracak benim böreğime. Evet, bu yapmış olduğumuz karışımın içindeki yufkaları teker teker üstüne koymaya başlayabiliriz.
Evet, bu katı dizdikten sonra şöyle birazcık tereyağı gezdiriyorsunuz içine. Ve ardından yapmış olduğumuz işlemin aynısını tekrarlıyoruz. Tekrar bir kat yufka koyacağız buraya. İki tane yarım yufkamı, yani burada toplamda bir yufka var. Kullanmış olduk. Son kalan parçaları da koyuyorum. Bunu da yaptıktan sonra artık peynirimizi koyma vakti gel- geldi. Bunun üstüne de çeçil peynirlerimi koyuyorum. Peynir katımız bitti. Ve şimdi yapmamız gereken şey o kadar basit ki. Şu ana kadar yaptığımız her şeyi sondan başa doğru tekrarlayacağız. Yani iki kat su böreği yufkası yapacağız. Ondan sonra da on kat baklava yufkası yapacağız. Tekrar aralarını yağlayarak ve böreğimizi tamamlayacağız. Evet, son katımızı da yaptık ve şimdi yapmamız gereken son bir şey daha var. Bunları tam böyle dibinden yapmıyorum. Birazcık bırakıyorum. İçeriye doğru katlayıp böreğimin kapanmasını sağlayacağım. Ve tam dibine inmiyorum. Evet, bunu da kestikten sonra artık yavaş yavaş şuraları içeriye doğru katlıyorum. Hatta katlarken katlamış olduğunuz kenarlarının içine azıcık tereyağı koyabilirsiniz. Buralar bizim böreğimizin tabanı olacağı için ve en son üstüne de tekrar bir kat yağ sürüyorum. Şimdi bunu ocağın üstüne alıp sürekli çevirerek düşük bir ısıda pişirmeye geçeceğiz. Böreğimizin alt tarafı güzelce kızardı. Şimdi bunu ters çevireceğiz.
Çok güzel görünmüyor mu? İşte bu kesikler Adana böreğinin en önemli özelliklerinden bir tanesi. Ben şimdi bunu hemen tekrar tavaya aktaracağım ama önce birazcık tavama yağ döküyorum. Böreğimiz pişti ve şimdi o güzel ana geldi sıra. Bakın bu arada üstüne kadar güzel çıtır çıtır kesmiş olduğumuz yerlerden şöyle iki dilim alıyorum. Evet, bizi üzmedi. Gördüğünüz gibi müthiş bir şekilde böreğimiz sünüyor. Daha ne olsun? Gerçekten şu an mutluyum. Ya bu böreği her yaptığımda mutlu oluyorum. <laughs> Yani daha ne kadar sünecek acaba? Hemen şuradan koparıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi müthiş sündü böreğimiz. Şöyle huzurlarınıza sunmak istiyorum. Tabii ki de yanında da olmazsa olmaz börekle beraber çok yakışan güzel bol köpüklü bir ayran şahane olur. Onu da şuraya koyayım. Ve artık yavaş yavaş videoyu kapatalım. Efendim bugün Adana böreği yaptık. Umarım bu tarifi denersiniz. Bunu canı gönülden söylüyorum. Çünkü gerçekten hiç üzmeyen bir tarif. Umarım bu tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız efendim abone olmayı unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz. Mutlaka Instagram'dan da takip edin. Hemen şu aşağıya bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve altta yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.